Selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün yine bir Open Lobby, açık lobideyiz. Tabi bu videolar ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. Ben arka arkaya çekiyorum arada stok yapmak için. Bunu da buradan söyleyeyim. Ama ne zaman yayınlanır, yayınlanmaz otobüsü izlediğin zaman yeni bir video olmuş oluyor. Twitch'e gelirseniz tabi bu yayınları da daha önceden, daha erkenden izlemiş olursunuz. Şu anda da Twitch'te canlı yayında izlediğim gibi onların da açıklaması linktedir. Brezilya pistindeyiz. Çok ikonik olan bir pistteyiz. Bakalım, umarım güzel bir yarış geçecektir diye düşünüyorum. Videoya geçiyoruz. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım, yarışa geçtik. Evet, başlıyoruz dostlar. En arkadayız. En arkanın bir önündeymişiz bu arada. Brezilya pistine ışıklar söndü ve başladık. Güzel bir start aldığımı düşünüyorum. Yine önceki startlara bakarsak ama tabii şu ilk virajda güvenlik aracı direkt girdi. Aman Allah'ım, neler oluyor. İki McLaren kapıştı orada ve 14.lüğü de aldık. Hatta burada da iki araç gitti.
Okay, watch your space. We've been informed the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track.
12.liği aldık Williams pilotuyla. Bir araç daha gitti. Neler oluyor Brezilya'da? Kaos var. Brezilya'da kaos var. Neler oluyor? Direkt medium'a geçsek mi ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Box mu, devam mı? Brezilya'da kaos oldu. Elenenler elendi sanki. Daha fazla güvenlik aracı çıkmayabilir. Aman Ferrari, arkadan vurma. Pite girelim mi girmeyelim mi dostlar? Hasan Emre girelim demiş. Erken pit iyidir. Aynen, medium'ları alırsak sanki daha iyi olur gibi. Box this lap.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
O. Allah'tan içinden geçtim ya. Ödüm patladı ha. Vallahi ödüm patladı. Tamam. Pit çizgisi nerede? Pite girmemiz gerekmiyor muydu? Evet, burada. Ya ben çizgi geldi sandım ya. Alfin geçti ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Problem yok. Relax. Optimal aldık.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Hızlı pitle Alfin'in önündeyiz. Zaten o kanat değiştirecekmiş. Sıkıntı yok. Şu an 13.yüz ama
That was our last stop.
tamam, şimdi başladı artık. Geçebiliriz.
Okay, so the car ahead's come in and it is a soft tyre.
Orada herkes içimden geçiyor. Acaba Ghosting mi açık anlamadım açıkçası.
Green flag.
Yok, şu an Ghosting açık değil. Uf, AlphaTauri fena geldi. Ah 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 ah. Tüh. Üzdü. Kendi hatamla spin atmamış olmam daha çok üzdü. Ama sıkıntı yok. Devam. Medium lastiği taktık. Pit de yapmayacağız. Şu an önümüz de açıldı. Belki daha güzel turlar atarak hem de Brezilya'ya alışırız.
Yellow flag.
Sarı bayrak var. Evet. Bir kişiyi geçtik. Geçişlerimize başladık. O ortayı kullanalım.
Okay, the virtual safety car's been deployed.
%90'larda.
Slow down, maintain a positive delta.
Yapma ya. Tamam, sanal güvenlik aracı güzel.
There's been an incident resulting in a high number of debris on the track.
İnşallah normal güvenliğe dönmesin be.
Be careful. Okay, we've been informed due to increasing risks, they're moving from a virtual to a full safety.
Ya daha tur dönemedik ya. Tamam, problem yok. Biz buradan da yükselmesini biliriz evvelallah. Biz buradan da yükselmesini biliriz. Adam bilerek beni spin attırdı.
You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions and you can't overtake.
Nasıl illegal ya? Tamam, illegal kalktı.
Maintain the position.
Yani illegal olamaz yani. 11.yiz. Bakalım ne kadar yükseleceğiz. Sağ tarafa doğru giden bir pilot var. Kanat parçaları var. Önde iki McLaren kapışıyor. Biz de onlara katılalım. Bu arada bir kişi daha DNF oldu ama güvenlik aracı çıkacağını düşünmüyorum.
Okay, clear.
Virajların viteslerini ezberlemeye başladım.
Okay, there's been an incident on the track resulting in loose debris.
Brezilya'yı bayağı unutmuşum ya.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Bayağı açıldı McLaren ve onu içeriden alarak geçiyoruz. Güzel. Şimdi sırayla geçişlerimi izleyeceksiniz. O arkadaşa teşekkür ederim aslında. Yani belki birinciliğimden etti beni ama şöyle geçiş izleteceğim için mutluyum açıkçası.
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy. Come on.
Teşekkürler Mark, hatırlattığın için. Overtake'i kullan diyor bana. Önde iki tane yarıştan çıkmış araç var. Biri pite girdi. Diğerini de sağ tarafından şöyle güzelce geçiyoruz. En hızlı turu da aldık bu arada. Rakiplere korku saldık şu an. Daha iyi turlar gelebilir. DRS de açıldığında. Hadi bakalım.
Bayağı alıştım Brezilya'ya sanki. Güzel turlar geliyor. Önde fena bir kapışma var. İntikam çabası var. Burada 5'e iniyorduk. İnmeyi unuttuk. Orada 5. miyim ben? Nasıl 5.yim arkadaşlar? Hiç söylemiyorsunuz. O nasıl oldu bir anda 5.lik? Tekrarını izleyeceğim yani. Kesinlikle YouTube'a attığım videoyu da izleyeceğim. Bir anda ben nasıl 5. oldum? 1-2 pilot geçtim gibi geldi bana. Aston Martin biraz dışarı açıldı. İyi kalkış yapamadık ama overtake'i açarım her türlü. %50'lerde zaten. Oo. Tamam, bir uyarı aldık. Dikkat etmem lazım. Overtake'i orada açtığım zaman böyle problemler oluyor. Önde de bir çekişme var.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
DRS açıldı. Öndeki Aston Martin pilotu geçen yarıştığımız pilot. Hasse. Ben onu Haas diye okuyordum ama Hasse'ymiş adı. İkimiz de DRS aldık bu arada. Ön taraftan kopmadık. 3 pilot da önümde ama birinciyi göremiyorum sanki. Burada biraz dışarıdan alıp gelmek daha mantıklı sanki ya. Oo, McLaren gidiyor. Bakalım burada overtake'i açtık. Güzel bir DRS'te de beraber. Güzel bir geçiş gelir mi? Sağ tarafa aldım. Bir geçiş yaptık. İkinci geçiş gelir mi? Önümü kapadı bir anda. Problem olmasın diye biraz dışarıdan aldım. Önde garip bir çekişme var arkadaşlar. McLaren'i ittiler dışarıya. Güzel gidiyoruz şu an. Ben gayet eğleniyorum şu an yarıştan. Ve Aston Martin. Niye yavaşlamadım ki ben orada ya?
New strategy available on the MFD.
Tüh. Kanadın sağ tarafı komple gitti ya.
Green flag.
Dönemiyoruz. Üzücü. Yavaşlayabilirdim orada aslında. Ama atlatırım gibime geldi. Kanadı kırmasaydık güzel olacaktı ya. Girelim mi acaba? Girmesek mi? Devam mı etsek?
Dönemiyorum. Sarı falan olsa iyi ama pite gir demişiz. Box this lap. Box this lap.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Tamam, pite girdik. Soft lastiklerimizi alacağız. Kanadımızı değiştireceğiz. Ölmezsin. Hop. Tamam, optimal de yaptık. Aynen, soft'umuzu hazırladık. Maalesef orada durabilseydik güzel olacaktı ama arkada bu arada yine hayalet pit stop yapılıyor. Hemen çıktık.
Perfect job from you and the crew there, mate.
Bakalım kaçıncı çıkacağız pitten.
We're delighted with that.
Pitimizi yaptık, çıkıyoruz. Şu pist ne kadar dar ya. Daha doğrusu pitten çıkış ne kadar dar. Burada 4'e düşmem lazım diye. Burada kaçıncı? 5. çıktık. Güzel, fena değil ama 20 saniye fark var arada. Ama neden olmasın? Bir hata yaparlar, bir şey yaparlar, kapatabiliriz farkı diye düşünüyorum. Burada içeriden değil de dışarıdan almayı deneyeceğim ya. Takım arkadaşım pite girmiş. Burada tam gaz gidebiliyoruz. Güzel. Overtake'i de basalım. Evet, pite giren pilotlar var. Pite girdiler. Onları geçiyoruz ama öndekiyle fark ne acaba?
Okay, gap ahead is 13.4 seconds.
8 saniye var ikinciyle. 16 saniye var birinciyle diyecektim ki dördüncüymüşüz. Oo, medium'dakiler pite girdi ve benden önde mi çıktılar? Bu üzdü. Pite girip benden önde mi çıktılar? Onu göremedim ama şu an güzel turlar atıyor gibi hissediyorum kendimi. Burayı tam gaz dönmeye alıştım artık. Zaten soft lastiklerle daha kolay dönülüyor. İkinci sektörü mor attık bu arada.
Okay, so the gap to the car behind is 2.6 seconds.
Overtake kullanalım. Belki en hızlı turu alırız en azından. Bakalım alabilecek miyiz en hızlı turu? Gelmedi.
Bizden gelmedi, arkadaki pilottan geldi. 4 saniye var aramızda. Umarım yetişemez. Şu an dördüncüyüz. Yine güzel bir yarış geçiyor. Monaco kadar heyecanlı bir yarış olmasa da o ilk kapışmamız güzeldi bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Orada sıyrılabilseydi kanat hasarı almadan muhteşem olacaktı ya. Bu arada yetişiyoruz sanki öndekilere.
Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
Overtake'i kullanacağım. Yetişmek için yapacak bir şey yok. Son 5 tur zaten. 5.5 saniye. Öndekiler de 8 saniye. Yani onun öndeki birinci ne kadar uzakta çok bilmiyorum ama
And gap to the car in front is 5.4 seconds.
bence yetişebiliriz ya. En azından ikinciye yetişebiliriz. Birinciyle çok kapatamıyoruz ama ikinciye 7.3'e kadar indi. Zaten 5 saniye cezası var. Bir podyum gelir gibi. Arkadaki bize yetişip geçemezse tabii. Arkadakilerle de 3 saniye var. Onlara da dikkat etmem lazım. Bir an arkayı kaybediyorum sandım. Ama hafif gazdan ayağımı çekerek kurtardık. Hayır. Race direktör ne acaba? DRS mi açıkmış? Üzdü ya. Bu spin gerçekten üzdü. O kadar da aslında gazdan ayağımı çektim. Ona rağmen spin attık ya.
Gap to your teammate ahead is 16.4 seconds.
Sarı bayraklar var. Allah Allah. Lastikler çok sıcaktı herhalde. O yüzden kolay 2 spin attık. Spin master olduk. Aynen, Williams'ı aldık ve Latifi olduk. Arkadan AlphaTauri geliyor.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Son 3 tur. Bu turu da atalım, bitirelim artık. Bu spinlerden sonra bu arada Haas yarış dışı kaldı.
Caution, caution.
Sarı bayraklar var. Hassa'yı geçeceğiz en azından. Bu arada lastiklerim hala sıcak anladığım kadarıyla kızaklama yapıyor çünkü.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Şu Ferrari pilotunu geçeriz Phoenix'i. Tam gaz dönemiyorum artık korkumdan burayı ya. Tamam, Ferrari pilotunu geçtik. En azından DRS alsaydık aslında Ferrari pilotundan güzel olacaktı. Aha. Ferrari pilot tekrar geçti bizi. Tamam, problem yok arkadaşlar. Her türlü o Ferrari pilotunu geçeceğiz biz. DRS almış olduk bu arada. Güzel oldu. Ya onda DRS yok. Bende DRS var. Nasıl geçemiyorum ya? Ama gördünüz mü? Yetişemedim ya. Düzlük hızları muhteşem. Virajdan çıkma hızları muhteşem. Önde bir araç daha mı var? Onu da geçebilirsek sanki 5. oluruz gibi ha. Ama tabii 1,5 tur kalmış. Yetişmem zor olacak. Spin'i burada attım ya. Çok ilginç gerçekten o spin. Overtake'i basıyorum. %36'lara dayanmış zaten son tur. 1.6. Son tura giriyoruz. Bakalım son turda bir 5.lik gelir mi? Onda medium lastikler, bende soft lastikler var.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Oo, bu arada yarıştan çıkmış o. 5.lik geliyor. 2 tane spin'e rağmen yarışı bırakmamak her zaman önemli.
Okay, clear.
2 tane spin'e rağmen 5.lik geliyor. Aynen. P5 gelecek. Hadi bastır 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 bastır. Bu ne düzlük hızı ya. Allah'tan virajda yavaş yapmışlar da. Yetişebiliyoruz. Düzlük hızları muazzam.
Nice, it's really nice.
Utanmasak geçemeyeceğiz ha. Şuraya bak. Virajdan çıkışları muhteşem ya. Son virajda geçebilir. O yüzden dikkat etmem lazım.
We've only got 2 laps of fuel left.
Hatta ERS kullanacağım orada.
Oo, öndekinin 3 saniye cezası var ve 2 saniyenin altına indirmişiz. O kadar olaydan sonra son warningimizi de aldık. Dördüncülük geldi. Dördüncülük geldi. O kadar olay yaşadık. O kadar olay yaşadık gerçekten. Yine de P4. Brezilya'da iki arka arkaya spin attık. Ona rağmen P4 geldi. Podyum gelmedi ama olsun, aynen. 5'te de ceza <laughs> yokmuş olsun. Yine aksiyon yarıştı. 5. kalabilirsin. 4 olacağız. Oha, aynen öyle. 4 olduk Taha. İndirdik. Evet dostlar. 2 saat 44 dakikadır yayındayız. Gayet güzel bir yayın oldu. Gayet güzel yarışlar oldu. En zevkli yarışımız kesinlikle Monaco'ydu. Yani hiç beklemediğim bir yarış. En zevkli yarışımız Monaco'ydu gerçekten. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son yarışımızda P4 olduk. Güzel yarıştı. Brezilya'yı her zaman severim ben. Seviyorum açıkçası. Zaten ikonik bir pist. Dediğim gibi buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.